Son yıllarda enerji konusunda karşımıza çokça çıkan bir konu var. Güneş enerjisi. Biz de merak ettik. Madem dedik programımızın adı Rehber, bu güneş enerjisi nedir? Nerelerde kullanılır? Amacı ne? Ne gibi katkılar sağlar? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Adana'mıza.
Hoş bulduk. Güneşin de diyarı. Ama o iş öyle değil. Onu da biraz sonra daha önceden söylemişlerdi, öğrenmiştim.
Evet.
Tanıyabilir miyiz sizi önce?
Ee, Nedim Bulut, e, meslek yüksekokulu mezunuyum. Kamu kurumunda yirmi beş yıl çalışıp daha sonra emekli oldum. Alternatif enerji sistemleri üzerine kendi firmamın başına geçmiş bulunmaktayım.
Güneş enerjisi yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi ben size röportajımız boyunca bir soru sormak istiyorum. İlerleyen dakikalarda cevabı alacaksınız. Sizce, cevap Adana değil onu söyleyeyim. Türkiye'de güneş enerjisi için güneş ışıklarının doksan dereceyle geldiği en verimli ilimiz neresidir? Türkiye'de güneş enerjisinden en çok faydalanan güneş ışınlarının doksan dereceyle geldiği ilimiz hangisidir diye ben bir sorumu sorayım. Hüseyin abi sen biliyor musun cevabı? Söylemiyorum. İlerleyen dakikalarda sorumuzun cevabını da bulacağız. Güneş enerjisi her yere kurulabilir mi? Karlı bir sistem midir?
Güneş enerjisi en-, enerji ihtiyacını, enerji ihtiyacının olduğu her yere kurulabilir, karlı bir yatırımdır. Zaten e, Türkiye, e, Türkiye, Tür-, Türkiye coğrafyasına baktığımız zaman güneş enerjisinin en verimli olduğu bölgeler kategori kategori ayrılmıştır.
Coğrafyasına baktığımız zaman,
Bu kategorilerde güneş ışınımının düşme açısı, açısı, açısıyla eşdeğerdir.
şimdi sorumuzun cevabını vermeden önce Türkiye'de şu anki bulunduğumuz coğrafyada her yerde güneş enerjisinden faydalanabilir miyiz?
Faydalanabiliriz.
Artısı ne?
Artısı ne? Güneş, e, Allah'ın Allah'ın bize vermiş olduğu bir nimet. Sabah, sabah saat yedi itibariyle verimli güneşi elde ederiz. Akşam ta güneş batana kadar. Biz Adana bölgesi olarak daha önceden güneşten suyumuzu ısıtıyorduk. Güneşten yeme-, yemek yaptık. Burada birkaç giriş-, girişimcinin sayesinde.
Nur içinde yatsın. Bir de Nevzat Sıkık'la yıllar önce kuru fasulye pişirmiştik Sankolon teknolojisiyle.
Doğrudur. Ee, şimdi e, güneş enerjisiyle geldik elektrik üretimine. Güneş enerjisinden
Nasıl yapıyoruz bunu?
e, çatımız, çatılarımıza kurduğumuz güneş panellerini e, bağlantılarını yaparak aşağı üreti, ç-, e, çevirici dediğimiz inver-, invertöre D C akımı, A C akıma çevirerek şebeke enerjisini, şebeke enerjisine çeviriyoruz. Şebeke enerjisini fabrikamızda da kullanabiliyoruz, küçük işletmelerimizde kullanıyoruz, evlerimizde de kullanabiliyoruz.
Şimdi diyelim ki ortalama benim iki yüz metrekare müstakil bir evim var. Ve ben bunun enerjisini güneşten almak istiyorum.
Ne kaç liraya bir sistem kurmam lazım bugünün şartlarında?
Şimdi bize metrekarenin yanında son kullanıcı, kullanıcının toplam e, son kullanıcının bir ay içerisinde kaç kilowattlık ihtiyaç. Onda biz elektrik faturalarının üzerinde belir, elektrik faturalarının üzerinde top, e, günlük günlük sarfiyat diye belirtilir. O sarfiyat üzerinden yola çıkarak projemizi çıkartabiliyoruz. Evler için e, minimum elektrik ihtiyacı olan evler için üç kilowatt ne çalıştırır üç kilowatt? Küçük buzdolabımızı çalıştırır, televizyonumuzu çalıştırır ve akıllı invertör kullanırsak çam, gündüzleri çamaşır makinemizi çalıştırır. Gece sadece aydınlatmamız, aydınlatmamızı ve televizyonumuzu kullanabiliriz.
Buzdolabının?
Gece buzdolabı, ufak küçük buzdolabı yirmi dört saat çalıştırıyor.
Peki. Bunun maliyeti şu anda kaç lira?
üç kilowattlık sistemin maliyeti yüz elli bin lira.
Şimdi ben bunu uzun vadede mi karlı bir iş olarak düşüneceğim, yoksa güneş enerjisi konutlardan daha çok elektrik ihtiyacının daha fazla olduğu tesislerde gündüz çalışıp gece off kapalı konumuna geçen yerler için mi faydalı?
Ee, gündüz, gündüz çalışıp gece off, off durumuna geçen yerler için çok çok karlı. Ee,
Mesela orta bir işletme ne kadar bir sürede kâra geçiyor elektrik parasından kurtulup?
üç yıl, dört ay ile beş yıl arasında şeyine e, amortismanını yapıp daha sonradan karına geçiyor. Zaten bir güneş panelinin yüzde seksen enerji verimlilik garantisi var.
Merak ettiğim konu şu. Biz gündüz depoladığımız güneş enerjisini artı bir sistem kurarak gecede kullanabiliyoruz.
Tabii güneş enerjisi sistemlerinde iki tip projeler var. Off-grid sistem ve on-grid sistem. Off-grid sistemler hiç şebeke elektriğinin olmadığı yerler. Çatıya güneş panellerini kuru, kuruyoruz. Aşağıda jel akülerimizi kuruyoruz ya da lityum iyon akülerimizi kuruyoruz. Gündüz ürettiğimiz enerjiyi hem kullanıyoruz, kullanmadığımız fazla gelen enerjiyi depoluyoruz. Akşam o depodaki enerjiyi şebeke, şebeke elektriğine çevirip tekrar yeniden kullanabiliyoruz. On-grid sistemlerde ise gündüz ürettiğimiz enerjiyi kullandığımızı kullanıyoruz, kullanmadığımız TEDAŞ'a sat-, satabiliyoruz.
Peki yine önemli bir soruyu soracağım. Kar yağdı, panelin üstü kapandı. Güneş açmadı, Karadeniz'deyim, yağmur yağdı. Sistem çalışır mı?
Çalışır.
Nasıl çalışır güneş ışığı?
Gü-, güneşin sıcaklığını almıyor. Güneşin gün doğum hücrelerini, yani foton hücrelerini alıp, paneller foton hücrelerini alıp kendi enerjisini üretebiliyor.
Yani o zaman ben şunu anlıyorum. Evlerden ziyade büyük bir fabrikamız, ne bileyim termal otelimiz varsa güneş enerjisi çevre açısından da faydası oluyor mu?
Güneş enerjisinin çevre açısından da faydası çok fazladır. H E S'ler suyu ısıtıp, şeydeki barajdaki suyu alıyor, çeviriyor. İçerisindeki oksijen kayboluyor. Suyu ısıtıp tekrar yeniden göle saldığı için oradaki hayvan şeylerini, popülasyonunu öldü, öldür, öldürdüğü için şu anda yeşil enerji olarak H E S, GES'ler ve RES'ler var.
Yani güneş enerjisini özellikle ve özellikle kimler için tavsiye ediyorsunuz?
Enerji ihtiyacı olan herkese tavsiye edebiliyoruz.
Ben mesela şöyle düşündüm sizin söylediklerinize göre. Hani ben mesela bunu Çok büyük bir evim yoksa bir iş yerimde özellikle gündüz yoğun elektrik harcayıp ama gece elektriğe çok ihtiyacım yoksa dört sene içinde diyorsunuz.
Amortismanını yapıyor.
Ondan sonra artık para vermiyoruz.
Para vermiyorsunuz. Aksine TEDAŞ'tan para kazanıyorsunuz.
Ha bir de işin bu boyutu var.
Tabii. Yani az önceki az önce dediğimiz gibi e, çatıya kurduğunuz on-grid sistemlerde çatıya kurduğunuz mesela sizin ayda elli kilowattlık enerji sarfiyatınız var. Çatıya siz, çatınıza siz yüz kilowattlık tesisi kurabiliyorsunuz. elli kilowattını kullanıyorsunuz. elli kilowattını TEDAŞ'a sattığınız takdirde ay sonunda TEDAŞ okumaya, sayaç okumaya geldiği anda size diyor ki sizin bizden diyor günlük elli saatlik elli kilowatt enerji alacağınız var. Faturanızı kesin, ödemenizi yapalım.
Bu da işin güzel tarafıymış. Sorumuzun cevabını vermek istiyorum. Van. Türkiye'de ilginçtir. Herkesin aklına Adana, Urfa, Diyarbakır, sıcak olduğu için İzmir gelmiştir ama güneş enerjisinden en çok faydalanılacak coğrafyaya sahip ilimiz Van değil mi?
Van. Birinci sırada Van vardır, ikinci sırada Konya Karatay vardır, üçüncü sırada Adana vardır.
Yani şu an Adana'da kullanım nasıl? Mesela kamular, kamu daireleri başladılar mı?
Tabii başlara ben e, daha önce konum sohbetimizin en başında da söylediğim için kamu kurumundaydım. yirmi beş yıl orada çalıştım. E, kamu, kamu kurumları şu an e, örnek verebilecek olursak muhtarlıklar, muhtarlık binalarının çatılarını güneş panellerini kurup kendi ihtiyaçlarını, muhtarlık, muhtarlığın kendi ihtiyacını güneşten üretip gündüzleri güneşten üretiyor, kullanıyorlar. Buna, biz de buna öz tüketim projesi diyoruz. Ee, daha büyük projeler projeler var. Mer- Meryem Hanım Kadın Kooperatifi gibi Adana'da. Bunlar da yine enerjisini güneşten üretiyor. Gündüz kullanıyor, kullanıyor, kullanmadığını TEDAŞ'a satıyor.
Peki şu anki gidişata baktığımız zaman çok çünkü görüyorum ben de güneş enerjisini elektriğe çevirme artık hızla yaygınlaşan bir sistem diyebilir miyiz?
Tabii diyebiliriz. Yani artık vatandaş her ay zam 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 artık bir yere kadar dedi. Şu anda küçük işletmeler dahi kendi ihtiyacını güneşten karşılamaya başladılar.
Peki güneş şu anda elektrikli araçlar çok moda mesela. Güneş enerjisiyle o araçlarımızı da şarj edebiliyor mu?
Şarj edebiliyoruz. Tabii şarj edebiliyoruz. Ee, bu konuda çalış, beraber çalışmış olduğumuz birkaç firma, firma dostlarımız, partnerlerimiz var.
Yani bu hani elektrikli arabaların dolum yerlerini güneş enerjisine, şarj sistemine, güneş enerjisine geçtiği zaman yine üç senede maliyeti kurtarıp kâra geçiyor mu?
Şarj. Tabii üç senede maliyetini, amortismanını yapıyor, kâra geçiriyor.
Kaç yıl garantili bunlar?
yirmi beş yıl yüzde seksen enerji verimlilik garantisi var.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
iki yıl proje, proje garantisi var. iki, iki yılda invertörün, invertörün kendi ulusal garantisi var.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.